Doğu Türkistan'da ebeveynleri sözde eğitim adı altındaki ceza kamplarına götürülmesinin ardından öksüz çocuklara açılan Melekler Yuvası adındaki okullar hakkında geçtiğimiz aylarda Çin'in yayın organları tarafından belgesel film yayınlanmıştı. Ancak çocuk kamplarıyla ilişkin ortaya çıkan yeni bilgiler Çin'in uluslararası topluma yalan söylediğini açık ediyor. Bitter Winter'ın haberine göre Doğu Türkistan'ın batı bölgesindeki Çinlilerin Sevgi Evi veya Melekler Yuvası diye adlandırdığı çocuk yetiştirme merkezlerinde kalan çocuklardan özellikle bahsi geçen dokuz yaşındaki Gülnar isimli kız çocuğun anne babası ceza kampına kapatıldıktan sonra bu okula getirildiği, o günden beri hiç gülümsemediği yönündeydi. Yatılı okulda görevli eğitmenin Bitter Winter'a verdiği bilgilere göre genelde öğrencilerin şiddet ve kötü muameleye uğradıkları, beslenmenin yetersiz olduğu, çocuğun psikolojik bozukluk yaşadığı, her öğrenciye altı ayda bir sabun ve diş macunu verileceği, banyo için sıcak su olmadığı, çocukların hijyensiz musluk suyu içmek zorunda olduğu ve okulun tek tip kıyafet zorunluluğuna rağmen her öğrencide bir adet kıyafet bulunduğu için çocuğun bitlendiği öğrenildi. A B D'li senatörler Uygur Türklerinin zorla çalıştırıldığını öne sürerek Doğu Türkistan'dan yapılan ithalatın yasaklanmasını öngören yasa tasarısı hazırladı. Çok sayıda demokrat ve cumhuriyetçi senatörün ortaklaşa verdiği yasa tasarısının gerekçesinde Uygur Türklerinin yaşadığı bölgede bir milyondan fazla kişinin kamplarda zorla çalıştırıldığı belirtilerek bu bölgeden gelecek ürünlere kısıtlama getirilmesi istendi. A B D Kongresi Çin Komisyonu Eş Başkanı Demokrat Senatör Jim McGovern komisyona Çin'deki zorla çalıştırma vakalarını içeren bir rapor sundu. Raporda Sincan Uygur Özerk Bölgesi'ndeki çiftlik, kamp ve fabrikalarda çoğunluğu ihracata yönelik üretimler yapıldığı kaydedildi. Cumhuriyetçi Senatör Marco Rubio ise rapora atıfta bulunarak Uygur bölgesinden gelen her şeyin zorla çalıştırma yoluyla üretildiğini varsaymak zorunda olduklarını söyledi. İngiliz bilim insanları Çin'in yeni tip koronavirüsü Covid on dokuz tedbirlerini birkaç hafta önce alması halinde salgındaki vaka sayısının daha az olabileceğini iddia etti. İngiliz The Guardian gazetesinin haberine göre Southampton Üniversitesi'nden araştırmacılar insan hareketi ve hastalık başlangıcı konusunda geliştirdikleri bir modelde Çin'deki salgının yayılma senaryolarını inceledi. Araştırma, önlemlerin bir hafta önce alınması halinde Covid on dokuz salgınının yüzde altmış altı nokta üç, bir haftadan daha uzun süre önce alınması durumunda ise yüzde doksan beş daha az yayılabileceğini ortaya koydu. Salgının kontrol altına alınabilmesi için hızlı hareket edilmesinin öneminin vurgulandığı araştırmada karantina, seyahat kısıtlamaları ve sağlık tedbirlerinin alınmaması durumunda vaka sayılarının altmış yedi kat daha fazla olabileceği, tedbirlerin daha geç uygulanmaması durumunda ise vaka sayılarında on sekiz kat artış görülebileceği kaydedildi.
Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüsü başta Avrupa ülkeleri olmak üzere tüm dünya ülkelerini adım adım karantinaya taşıyor. İtalya'da patlak veren koronavirüsü salgınında bugün itibariyle hayatını kaybedenlerin sayısı bini aştı. Sadece Perşembe günü yüz seksen dokuz kişi yaşamını yitirdi. Covid on dokuza yakalanan kişi sayısı ise on beş bin yüz on üçe ulaştı. Toplam ölü sayısının dört yüz yirmi dokuza çıktığı İran'da vaka sayısının bin yetmiş beş artarak on bin yetmiş beşe ulaştığı bilgisi paylaşıldı. Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif, Covid on dokuzla mücadele için acilen sağlık malzemeleri, ekipmanlar ve tespit kitlerine ihtiyaç duyulduğunu açıkladı. İki koronavirüsü tespit edilen Türkiye'de koronavirüsü salgını sebebiyle ilk ortaokul ve liselerde on altı Mart'tan itibaren bir hafta tatil ilan edildi. Üniversitelerde on altı Mart'tan itibaren üç hafta süreyle tatil edilecek. Diğer yandan Kanada Başbakanlık Ofisi'nden yapılan açıklamada Kanada Başbakanı Justin Trudeau'nun eşinin de yapılan koronavirüs testinin pozitif çıktığı duyuruldu. Kanada Başbakanı Justin Trudeau tedbir amaçlı on dört gün boyunca karantina altında tutulacak. Tüm dünyayı saran koronavirüs endişesi nedeniyle A B D Başkanı Donald Trump hastalığın ülkesinde daha fazla yayılmasını önlemek için Avrupa'dan A B D'ye seyahatleri Cuma gecesinden itibaren otuz gün askıya aldıklarını açıkladı. Oval Ofis'ten Amerikan halkına seslenen Trump, Avrupa Birliği'ni virüsün yayılmasına karşı gerekli önlemleri almada yeterince hızlı davranmamakla suçladı. Trump, Avrupa'dan A B D'ye seyahat edenlerde virüsü bulaştırma riski bulunduğu için Avrupa'dan girişleri askıya aldıklarını ifade etti. Çin'den yapılan seyahatlerde kısıtlamalar getirdiğini hatırlatan Trump, şimdi aynı kısıtlamaları Avrupa ülkelerine uyguladıklarını kaydetti. Trump, Türkiye ile İngiltere'nin yasaktan muaf olacağını belirtti.